Buradan bir şey yansıtıyorlar.
Yap abi.
Eskiden buradan yönetiyorlar. Tabii eski.
Aldım. Tamam. Saygı duruşu.
Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır. Girmeden nifak millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top bile bölemez. Sayın Kaymakamım, değerli misafirlerimiz ve sevgili öğrenciler. 12 Mart 1921 tarihinde kabul edilen İstiklal Marşımızın 102. Yıl dönümü ve Mehmet Akif Ersoy'u anmak için hazırlamış olduğumuz Türk'ün Son Sözü İstiklal Marşı temalı programımıza hoş geldiniz. Programı arz ederim. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemiyle ilgili Sayın Galip Nizamoğlu'nun konuşması, Mehmet Akif Ersoy'un Zulmü Alkışlayamam adlı şiirinin okunması, İstiklal Marşı'nın grupça okunması, İstiklal Marşı oratoryo gösterimi, Kurtuluş Ortaokulu Korosu'nun şarkılar ve kapanış. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimizin anısına saygı duruşuna ve ardından okulumuz müzik öğretmeni Mefaret Bozkurt yönetiminde İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum.
Abi 30 saniye kendimiz sayacağız.
Dikkat!
Abi 30 saniye.
Rahat. Günün anlam ve önemiyle ilgili konuşmalarını yapmak üzere Kurtuluş Ortaokulu Müdür Yardımcımız Sayın Galip Nizamoğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, değerli misafirler, bugün İstiklal Marşımızın kabulünün 102. yılını kutluyoruz.
Şimdi ne?
Vatan ve millet sevgisinin, bağımsızlık ve hürriyet aşkının en güzel ifadesi olan İstiklal Marşımızı bize armağan eden milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u saygıyla anıyoruz. Bayrağımız ve onun hürriyetini ebedileştiren İstiklal Marşımız, milletimizin ruhunu, tarihini ve ideallerini aksettiren ölmez bir şaheserdir. İstiklal Marşı'nı anlayabilmek için Mehmet Akif'i iyi bilmek, onun bütün yönleriyle şahsında topladığı milli mücadele ruhunu yakından tanımak, bu ruhu hakkıyla hissetmek gerekir. Mehmet Akif milli bir şair, ideal bir öğretmen, branşına hakim bir veteriner, cesur bir gazeteci, Kurtuluş Savaşı'nda iyi bir asker, Türk gencine ufuk çizen fikir adamı, bir politikacı, bir gönül insanı, hayatı vatan hasretiyle biten ve vefa beklediği gözlerden cefa çeken bir garipti. Hayata veda edeceği anda, "Hocam kalk, bir İstiklal Marşı daha yaz ki kıymetini anlasınlar" diye haykıran talebesine, "Allah bir daha bu millete İstiklal Marşı yazdırmasın" diyen kutlu bir vatanperverdi o. Korkma ile başlayan İstiklal Marşı'nın ilk kıtasında bu ülkede nefes alan tek kişi kalsa dahi ülke için umut ışığının sönmeyeceğine, bu ülke alçakların hayasızca istilasından her ferdinin göğsünü siper etmesiyle nasıl kurtulmuşsa bundan sonra da aynı anlayışla hareket etmeye devam edeceğine olan inancını belirtmiştir Mehmet Akif. Konuşmamın sonunda hem bu yüce destanı yazan ustayı hem de bu destanı yazdıran sayısız kahramanı rahmetle anıyor ve şanlı bayrağımızın göklerde, İstiklal Marşımızın dillerde, vatan sevgisinin iman dolu göğsümüzde ebediyen var olmasını diliyorum.
Yurt için verecek canımız vardır. Sınırlar çizecek kanımız vardır. Tarihi süsleyen şanımız vardır. Zaferle yoğrulmuş mayamız bizim. Mehmet Akif Ersoy'un Zulmü Alkışlayamam adlı şiirini okuması için öğrencimiz Nevzat Kara'yı sahneye davet ediyorum.
Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsın ki hiç olmazsa yanımdan kovarım. 3,5 soysuzun ardından zaharlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşığım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlıysam kimli de uysal koyunum. Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördün mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırmada geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırımın. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. İrticana şu sizin lehçede manası bu mu?
Öğrencimize çok teşekkür ediyoruz. Bazı isimler vardır, ölmez. Onlar sonsuza kadar yaşar. Fatih Sultan Mehmet gibi, Atatürk gibi, Mehmet Akif Ersoy gibi.
Ben Mehmet Akif Ersoy. 20 Aralık 1873'te İstanbul'da doğdum. Babam Fatih Medresesi müderrislerinden Mehmet Tahir Efendi'dir. Bana doğduğum yıla karşılık gelen ebced hesabıyla Ragıp ismini verse de çevremde Akif olarak çağrıldım, Akif olarak da anıldım. İstanbul Fatih Rüştiyesi ve İdadisi'nin ardından yüksek kısmına geçiş yaptım. Babamın ani ölümü ve evimizin yanması sebebiyle Sivil Baytarlık Mektebi'ne geçtim ve bitirdim. 4 yıl boyunca Anadolu, Rumeli ve Arabistan'da görev yaptım. Bu seyahatler, bu görev benim düşünce ve şiir hayatımı oldukça etkilemiştir. 25 yaşında evlendim. Çeşitli devlet memurluklarında bulundum. Bir süre Türkçe öğretmenliği de yaptım. Ankara hükümetinin kurulmasının ardından meclise Burdur mebusu olarak girdim. Kurtuluş Savaşı süresince halkın örgütlenmesinde etkin rol aldım. Bir süre sonra ülkemizin marşımızın belirlenmesi amacıyla açılan yarışmaya öncesinde ödül verildiği için katılmadım. Ancak ödülün Türk ordusuna bağışlanması koşuluyla yarışmaya girdim ve eserim 724 şiir arasından birinci oldu. Sonrasında ise Osman Zeki Üngör tarafından beslenerek bugünkü halini İstiklal Marşımız halini almıştır. Sözün özü, Allah bu millete bir kez daha İstiklal Marşı yazdırmasın.
Çıkacak. Bağıracak ya ses, çıplak ses.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak.
Çatla, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginler sığmam taşarım.
Karnına farklı farklı şeriftir sulular. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğim tek kişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasız yakın. Doğacaktır sana havalesi ismem hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yanımdan da yakın.
Bastığın yerlere toprak diyerek geçme. Sana düşün altındaki binlerce güvensiz yatırım. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır acını, verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Şeytan fışkıracak toprağı sıksan şehda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da eda. Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumun senliği dair şudur ancak emeli. Değmesin mabedemin göğsüne namahrem eli. Zafer şehadetleri denizin temeli, ebedi yurdum üstünde benim inlemeli. O zaman belki de bin secde eder baş ateşim. Her cihanda ilah boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Işık için hazır.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebedi yer sana yok, ırkıma yok istiklal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Hem canlandırması için, Mehmet Akif Ersoy canlandırması için İngilizce öğretmenimiz Emrah Başyiğit'e hem de İstiklal Marşı'nı okuyan öğrencilerime çok teşekkür ediyoruz. Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmeyiz, yürürüz. Okulumuz öğrencilerimin hazırlamış olduğu oratoryo gösterimini izleyeceğiz. Onları sahneye davet ediyorum.
Yıl 1915. Güçlü sömürgeci devletler birleşerek saldırdılar ülkemize. Dört bir yandan parçalamak, yok etmek için vatanımızı, milletimizi.
Geceye bağlanmış günlerin karanlığında susmuştu renkler. Seslerin sustuğu gibi düşmanın ayak sesleriydi dinlenen. Yorgun ordularımız yıkılmıştı Anadolu bir baştan bir başa. Yıllarca süren savaşlarda gözyaşı dökmüştü analar, cephelerden dönmeyen kınalı kuzuların ardından.
Ve çocuklar babalarını sormaktan analarına, kaçırır olmuştu gözlerini analar çocuklarından. Gelmiyordu cephelerden babalar, ışımıyordu çocuk yüzlerindeki gözler.
Korkma, korkma, korkma! Düşman sadece Yunan gavuru değildi. İngiliz'i vardı, Fransızı vardı, İtalyanı vardı, Rus'u vardı, Ermenisi vardı.
Bir de bunlara yardım eden bizim içimizdeki hainler vardı. Vardı da vardı.
Çok şükür bizim Allah'ımız vardı. Bir de Mustafa Kemal Paşa'mız.
Anadolu'nun sağı, solu, güneyi, kuzeyi işgal edilmişti. Bir avuç toprak da elimizde kalan. Bağda kalan, bahçede kalan.
Gönül evleri viran olmuştu ve ay yıldızlı bayrak rüzgar bekliyordu. Artık böyle nazlı nazlı salınamayacağından korkuyordu.
Korkma, korkma, korkma!
Bize yönelen ister top tüfek olsun, ister tüm dünyanın leş kargaları. Türk olmak, karşı koymak demektir.
Dört bir yanından memleketimi yıkıp yıkarak, silip süpürerek gelen çirkin sürüleri. Şimdi Anadolu'daydı.
Ve bayrak kederliydi, düşünceliydi. Açıktı çehresi, çatıktı kaşları. Ve bu şafaklarda nazlı nazlı yüzen bayrağımız kahrından gülmüyordu artık.
Çatma, çatma, kurban olayım. Korkma, korkma, korkma.
Yürekler böyle diyordu. Dil böyle. Ancak bayrak üstünde kaputu, ayağında postalı olmayan askerin yüreğinde hürriyet aşkı. Göğsünde iman olduğunu bilmiyordu. Çatmış kaşları öyle duruyordu.
Çatma, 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 kurban olayım.
Nereye, ne zaman, nerede? Kötü günler bugün Binlerce düşman sarmış etrafımızı. Biz tek nefer, tek silah, tek siper. Ne yapacağız?
Yetişti imdada o zaman Atatürk adlı başkomutan.
Biz Türkler için vatan her şeyden üstündü. Bu nedenle var gücümüzle karşı çıktık sömürgeciye, istilacıya. Ve şöyle haykırdık her cepheden, her köşeden.
Seni elden bırakmayacağız sonsuza dek, düşmedikçe birer birer toprak üstüne.
Dünyanın dört bir köşesinden gelip Anadolu'ma üşüşen leşler bu kükreyişe de kulak vermedi. Çelik zırhlarıyla, ruhsuz bedenleriyle garbın afakını kana bürüdüler.
Korkma, korkma, korkma. Benim iman dolu göğsüm var benim.
Nasıl tutsak olurdu bu vatan? Nasıl tutsak olurdu bu gök? Nasıl tutsak olurdu bu dağ, bu taş, bu ova? Türk'ü tutsak edeceğini sanan gafiller topuyla, tankıyla, tüfeğiyle, donanmasıyla geldiler. Geldikleri gibi giderler diye haykırdı imanlı göğüsler.
Korkma, korkma, korkma. İman dolu göğsüm var benim.
Öyle de yapıldı. Yurdumun toprağına, taşına birer birer düşüp şehit oldu. Mehmetler, Ayşeler, Fatmalar, Elifler, Emineler, yaşlılar, gençler, çocuklar.
Geride kalanlar koşup şehitlerin yerini doldurdular. Akıtıp kanlarını kurtardılar bu vatanı.
Türk milleti tarihi boyunca özgür ve bağımsız yaşamış. Başkasının tutsağı, kölesi olmamış. Yabancı boyunduruğuna girmemiştir. Türkler birbiri ardından büyük devletler kurmuş, uygarlıklar yaratmışlar. Çünkü bağımsızlık yaratılışımızın ayrılmaz parçasıdır.
Yıl 1920, Kurtuluş Savaşı tüm şiddetiyle devam ediyor. Yurdun dört bucağında halkımız işgalcilere, sömürgecilere karşı olanca gücüyle karşı koyuyordu.
Şarkın mazlum evladının tek silahı iman dolu göğsüydü. Yoktu başka hiçbir silahı.
Hayatlarının baharında tomurcuk bir gonca gibi düştüler toprağın kara bağrına. Kanlarıyla suladılar zafer çiçeğini, kana kana içtiler şehadet şerbetini.
Kanlarıyla suladılar toprağı, ebedi yurt olsun diye. Kanlarıyla ıslattılar bayrağı, ilelebet gülsün diye.
Ne top engel oluyordu onlara, ne süngüler. O cepheden bu cepheye koşturan analarımız Mehmetçiğe şöyle sesleniyordu.
Arkadaş, yurdunu alçaklara uğratma sakın. Siper et, siper et gövdeni. Dursun, dursun bu hayasızca akın.
Yerin türkülerinden biliriz biz. Yemen çölünün sarı kamışı. Kurdular suçuna sorsun bilsin. Neydi Türk'ün o günün telaşı.
Karalar giymişti Anadolu. Kan bir yandan, bir yandan gözyaşı. Sürmedi çok şükür o kıyamet, gecenin birine fecre karşı. Güneşten evvel doğdu ufukta Mustafa Kemal'in altın başı. Bir gün Antep kurtuldu.
Bir gün Maraş, Bir gün Sakarya'da,
Bir gün İnönü'ndeydik. Bir gün Kocatepe'de.
Analar ağlamıyordu, analar yorulmuyordu. Hepsi kadınlığını unutmuş, olmuş birer asker.
Düzenli ordumuz Yunan ordusundan ilk tokadını indirmişti
İnönü'dü.
Ey kanıyla bu toprağı vatanlaştıran erler! Ey gözlerin ışığı, gönüllerin baharı, tende can, tarihte şan, ezelden eroğlu erler. Artık ebediyen dalgalanmalı bayrak. Dalgalan, dalgalan, dalgalan şafaklarda ey şanlı hilal!
Tarihe sığmayan millet ve onun kahraman ordusu. Tarihin kara lekelerini vatanın leş kankalarını denize döktü birer birer.
Bayrak sevinçliydi, bayrak gururluydu. Anadolu yeniden yurt oluyordu Türkiye. Türk milleti prangalarından kurtulmuş, yeni bir Ergenekon yaşıyordu.
Bir millet yeniden şahlanıyordu. Ya istiklal ya ölüm diyen Türk milleti istiklalini canı pahasına ilelebet sağlıyordu. Kurtuluş Savaşımızın iki komutanı vardı.
Biri eşsiz asker ve ebedi başkomutan Gazi Mustafa Kemal.
Diğeri manevi başkomutanımız Mehmet Akif Ersoy.
Türk milleti her iki komutanını da bağrına basıyordu.
Kürşatlar, Meteler, Oğuz Kağanlar, Fatihler, Alparslanlar gibi.
Anadolu bir düğün yeriydi artık. Sabanlar sürülüyor, harmanlar savruluyor, fabrikalar kuruluyor, yollar, köprüler, barajlar yapılıyordu. Okullar, üniversiteler açılıyordu. Al bayrağım nazlı nazlı dalgalanıyordu özgürce gökyüzünde. Ezan sesleriyle ışıyordu güneş her sabah Türk'ün toprağına. Ve Türk milleti en gür sesiyle, coşkuyla sonsuzluğa haykırıyordu.
Korkma, korkma, korkma!
Öğrencilerimize çok teşekkür ediyoruz. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor her tevhidi, Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Kurtuluş Ortaokulu Korosu'nun hazırlamış olduğu şarkıları dinliyoruz. Onları sahneye davet ediyorum.
Bayrağım, bayrağım, o al rengin solmasın, semasını yurdumun başka bir renk almasın. Bayrağım parlasın, ay yıldızın her zaman. Sen gülersen neşelenir, hür yaşar bu vatan. Sen gülersen neşelenir, hür yaşar bu vatan. Bayrağım, bayrağım, o al rengin solmasın, semasını yurdumun başka bir renk almasın. Bayrağım parlasın, ay yıldızın her zaman. Sen gülersen neşelenir, hür yaşar bu vatan. Sen gülersen neşelenir, hür yaşar bu vatan. Yüzyılların ışığısın, uygarlıklar beşiğisin. Yüzyılların ışığısın, uygarlıklar beşiğisin. Yeryüzünün çiçeğisin, çiçeğisin sen Türkiye. Yeryüzünün çiçeğisin, çiçeğisin sen Türkiye. Güzel yurdum Türkiye, Türkiye. Değersin her övgüye, övgüye. Güzel yurdum Türkiye, Türkiye. Değersin her övgüye, övgüye.
Müzik öğretmenimiz Meferet Bozkurt'a ve okulumuz korosuna çok teşekkür ediyoruz. Programımız burada sona ermiştir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hepinizin ayaklarına sağlık.